Herkese merhabalar. Bugün Şanlıurfa'da MADO'nun ikinci şubesini açılıyor. Karaköprü şubesinde. MADO Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Atilla Kanbur Beyefendi yanımızda. Efendim, neler söylemek istersiniz?
Efendim, tabii Urfa'da ikinci bir MADO'nun açılmasına özellikle ben gelmek istedim. Urfa'ya her farklı zamanlarda daha değişmiş olarak görüyorum. Sevdiğim şehirlerden bir tanesi. Özellikle buraya başka bir kardeşimizi de gönderebilirdim. Ama Urfa'yı bir daha görmek, Urfalılarla bir daha hasbihal etmek amacıyla özellikle onun için geldim.
Teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli dostlar, bugün MADO'nun ikinci şubesini açtı. Birinci şubesi biliyorsunuz AK Parti'nin yanındaydı. Bugün ikinci şubesi Karaköprü şubesi olarak ifade ediliyor. Yanımızda çok kıymetli Şanlıurfalı iş adamı Sayın Halil Çiftyürek var. Efendim, neler söylemek istersiniz?
Hoş geldiniz diyoruz. Öncelikle hepinize teşekkür ederim geldiğiniz için. İkinci şubemizin açılışında hepinizi aramızda görmekten çok mutlu oldum. İyi ki geldiniz, iyi ki yanımızdasınız. Urfa'ya böyle bir hizmet vermek için çok çalışıyoruz. Daha iyi yerlere gelmek için hep beraber geliriz inşallah. Hepinizi Şanlıurfa MADO'ya bekliyoruz.
Özellikle Şanlıurfalı iş adamları başka memleketlere yatırım yaparken kendileri Şanlıurfa'yı düşündüler. Şanlıurfa'ya kazandıkları parayı tekrar Şanlıurfa'ya yatırım yapmayı düşündüler. Yanımızda çok kıymetli yine genç bir iş adamı arkadaşımız var. Sayın Alişan Çiftyürek var. Neler söylemek istersin?
Gelen tüm misafirlerimizin ayağına sağlık. Bugün Şanlıurfa'mıza hem Karaköprümüze çok güzel bir kafe açmış bulunmaktayız. Gelen misafirlerimizin ayaklarına sağlık. Sizlerin misafirlerimizi tekrardan geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. İnşallah hep birlikte muvaffak oluruz. İnşallah hep birlikte burada hep gelen misafirlerimizle birlikte burayı yüceltiriz. Gelen tüm misafirlerimiz tekrardan ayaklarına sağlık. Hepiniz hoş geldiniz.
Tekrardan hayırlı olsun diyoruz Şanlıurfa'mıza. Sağ olun, var olun.